Çok özledim seni.
Ben de.
Çok şükür artık bitti. Artık hiç ayrılmayacağız değil mi Tarık?
Ayrılmayacağız tabii. Hele şu nikah işini bir halledelim. Artık hiçbir şey ayıramaz bizi Itır'ım.
Tarık.
Söyle bir tane.
Benim içim hiç rahat değil. Yani ne bileyim böyle ailelerimizden gizli evlenmek. Doğru mu yapıyoruz sence?
Başka şansımız var mı sevgilim? Ne annem ne de babam müsaade eder evlenmemize. İkisi de inatçı keçi biliyorsun. Ama şu nikahı kıyıp karşılarına çıkarsak birkaç gün konuşmazlar belki ama sonra alışırlar.
Haklısın. Hem belki bu sayede küslükleri de biter.
İnşallah.
Evraklar hazır. Şahitler de buradaysa nikahı kıyabiliriz.
Oh.
Neredesin teyze? Seni bekliyoruz 2 saattir.
<clears throat> Teyze senin anandır. Ya ne yapayım? Birkaç tane mağazaya uğradım. Üstüme böyle bir şeyler aldım. Ne yapayım, böyle pespaye halde mi gelseydim? Ablamı atlatmak da zor oldu.
Neyse hoş geldin teyze.
Bak yine teyze diyor. Ya ben sana kaç kere dedim bana milletin içinde teyze deme diye.
Ne yapayım teyze? Teyzemsin.
Ayşen de Ayşen. Hem daha modern oluyor.
Ay hadi bırakın şimdi didişmeyi. Bana da bir şahit bulmamız lazım.
Nasıl yani? Şahitler hazır değil mi? Arkadaşlar bir saattir şahitleri bekliyoruz. En az iki şahit olması gerekiyor nikah kıymamız için. Size 10 dakika daha veriyorum. 10 dakika içinde ikinci şahidi buldunuz, buldunuz. Bulamadınız, gitmem gerekiyor.
Yine düştünüz ocağıma. Allah'tan genç, diri bir beynim var da her şeyi düşündüm. Demek ki neymiş sırık? Teyze olacak kadar yaşlanmamışım.
Kıymet bilmeli. Herkesten bir anı saklar bu yollar. Herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek
Tebrik ederim. Ay pardon. <laughs>
deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Ay ya, selfie. Selfie yapalım.